Merhabalar sevgili öğrencilerim. Hepiniz Sade Öğretmen Akademi kanalına hoş geldiniz diyorum. Harika. Sevgili çocuklar, beraber bugün saatler konusunu işleyeceğiz. İnsanlar zamanı kontrol edemeseler de zamanı ölçmek için araçlar bulmuş. Bunlardan bir tanesi de saat. Saati günlük yaşantımızın her alanında kullanıyoruz. Bütün planlarımız neye göre? Saate göre. Sizin okula gidişiniz, benim buraya derse çıkışım bile belli bir saat içinde. Ne diyorum mesela akşam on dokuz sıfır sıfırda herkes canlı yayında olsun diyorum. Bak burada bile saati kullanıyorum sevgili öğrencilerim. O yüzden saat bizim için çok önemli. Saatler konu anlatımına hazır mısınız? Haydi o zaman diğer kısma geçelim. Biraz önce de söylediğim gibi zamanı ölçmek için kullandığımız araca ne diyormuşuz sevgili öğrencilerim? Saat diyoruz. Şimdi evimizde saatler var. Bu saatlere baktığımız zaman üzerinde neler görüyoruz? Sayılar görüyoruz değil mi? Sayıların yazılı olduğu saatte dakikayı gösteren ve saati gösteren kollar bulunuyor böyle çubuklar. Siz de evde görüyorsunuz. Biz bunlara kadran diyoruz. Yani aslında ben çubuk da diyorum ama siz kadran olduğunu bilin, cebinize atın. Kadranın üzerinde birden on ikiye kadar rakamlar var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on ikiye kadar rakamlar yazılı değil mi sevgili çocuklar? Çünkü neden? Bir gün yirmi dört saatti, on ikisi gece, on ikisi gündüzdü. Bu saatimizde de bizim hep kullandığımız saatlerde on ikiye kadar rakamlar yazılı. Saatin üzerinde bulunan kollardan, o çubuklardan biri kısa, birisi uzun. Öğretmenim hangisi kısa hangisi uzun? İşte şimdi hangisi kısa hangisi uzun beraber göreceğiz. İşte sevgili öğrencilerim, o uzun kolla kısa kol çubuk da diyebiliriz. Şöyle aklınızda şöyle kalır. Ekranda görüyorsunuz şimdi ben uzun kola ne demişim? Yelkovan demişim. Kısa kola da ne demişim? Akrep demişim. Şu olan kısma da kadran diyoruz sevgili çocuklar. Şimdi şöyle bir hikaye anlatmak istiyorum. Akrepler, hikaye diyeyim de benzetme diyeyim. Akrepler sahilde ya da böyle gördüğümüz yerde nasıl giderler? Böyle yavaş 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 yavaş. O yüzden akrep yavaş hareket eden, tamam mı? Akrep nasıl hareket ediyor? Yavaş. Yani saati gösteriyor o yüzden. Yel kovan. Yel ne demekti? Türkçe'de öğrenmiştik. Rüzgar demekti. Rüzgarı kovan bir adam düşünün. Bu biraz sinirli. Rüzgarı kovuyor. O zaman nasıl hareket ediyor? Biraz hızlı. Tık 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 tık. İşte biz buna yelkovanın gittiği yere de dakika diyoruz sevgili çocuklar.
Bilmiyorum, belki aklınızda böyle daha iyi kalır diye sizlere öğretmek istedim. Yelkovan dediğim gibi saatin üzerindeki uzun kol dakikayı gösterir. Akrep de saatin üzerindeki kısa koldur ve saati gösterir. Tam saatlerde akrep ve akrep sayının üzerinde, yelkovan ise on ikinin üzerindedir. Şimdi tam saate beraber geçiyoruz. Ben size anlatacağım. Buraya baktığımız zaman ne oluyor? Akrep ve yelkovanın yerini bir aklımıza yazalım. Yandaki şekil ne diye sorarsanız o da dijital saat. Bazen anne babamızın başında oluyor, iş yerlerinde oluyor. Biz buna da dijital saat diyoruz. Hepsini size teker teker anlatacağım. Şimdi tam saatle başlayabiliriz. Sevgili çocuklar, adı üstünde tam saat. Bak tam. Mesela saat kaçta okula gidiyorsun? Saat tam sekizde. Akşam yemeğini saat kaçta yiyorsunuz? Saat tam altıda. Bak hep ağzımdan tam çıkıyor. Tam kelimesini duyduğun zaman akrep saatin üstünde, yelkovan hep ama hep on ikide. Bak şimdi ekranda gördüğün saat tam sekiz. Akrep nerede? sekizde. Yelkovanım, uzun çubuğum, dakikayı gösterelim her zaman on ikide. Saat tam dört desem akrep nerede olacak? Harikasın, dörtte. Yelkovan nerede olacak? on ikide. Tam kelimesini duyduğun zaman her zaman uzun çubuğu nereye koyuyorsun? on ikiye koyuyorsun. Zaten bunu öğrenmişsiniz daha önce, tekrar etmiş olduk. Hadi gelelim şimdi yarım saatlere. Öğretmenim yarım saat zor mu? Hiç zor değil. Şimdi yarım saatlere biz buçuk da diyoruz. Ne diyoruz mesela? Saat sekiz buçukta haberleri izledim. Saat dokuz buçukta kahvaltı yaptım. Öğretmenim bu buçuklar ne? İşte bu buçuklar yarım saat. Bakalım ekranda ne göstermişim? Bak yarımı zaten şöyle göstermiş. Akreple yelkovanın yerini de göstermiş. Şu mavi olanım benim akrep. Diğer kırmızı olanım ise yelkovan. Yelkovanım nerede? Yelkovanım altının üstünde. Şöyle düşünün sevgili çocuklar. Kesirlerde görmüştük ya bütünün yarısını. Onu böyle kestiğim zaman nereye geliyor zaten? altıya geliyor. Oradan da aklınıza kalsın. Yarım saatlerde akrep iki sayının tam ortasında yer alırken yelkovan da altının üzerinde yer alır. İki buçuk dedim ya. iki, ikiyi geçmiş ama üç olmamış. Yani iki buçukta kalmış. ikiyi geçtiğine göre ne ile neyin arasında olacak? iki ile üçün arasında. Süper. Ama yelkovanım her zaman nerede buçuklarda? Altının üstünde. Dijital saatte mesela bunu nasıl gösteriyoruz? sıfır dokuz otuz. otuz olarak yarım saatleri otuz dakika. Çünkü bir saatim altmış dakika, yarım saatim de otuz dakika. Bunu da aklımıza ne yapıyoruz sevgili öğrencilerim? Yazıyoruz. Hiç zor değil. Önümüzdeki derslerde bununla ilgili çok çok sorular çözeceğiz. Hiç o yüzden kendinize stres yapmayın. Şimdi geldik çeyrek saatlere.
İşte burada biraz takılıyorsunuz ama ne yapacağız sevgili yönetmenim? Biraz büyütme şansımız var mı bunu? Evet, teşekkür ediyorum. Evet, şimdi sevgili çocuklar, çeyrek dediğimiz zaman çeyrek neydi kesirlerde görmüştük? Dörtte biriydi değil mi? Bir bütünün dörtte biri. İşte çeyrek saatimde altmış, yani bir saatim altmışsa çeyreği altmış bölü dört on beş dakika. on beş dakika cümlesini cebime koydum. Buradan ne yapacağım? Yola çıkacağım sevgili çocuklar. Bir çeyrek on beş dakikadır. İki çeyrek otuz dakikadır. Üç çeyrek kırk beş dakikadır. Dört çeyrek de altmış dakikadır. Şimdi iki tane çeyrek kelimesi kullanıyorum. Bir çeyrek geçiyor, bir çeyrek var. Hmm. Şimdi pasta gibi düşünsek saati. Dörde bölsek. Ne demiştim demin, ikiye bölerken altının üstündeydi ya. Şimdi dörde bölerken bir, bir tane kafası, yani bir tane kolu dokuzun üzerinde olacak. Bir tane kolu üçün üzerinde olacak. üçün üzerine geldiği zaman çeyrek geçiyor diyeceğim. dokuzun üzerine geldiği zaman çeyrek var diyeceğim. Hadi tekrar edelim. üçün üzerine geldiği zaman çeyrek geçiyor diyeceğim yelkovanım. dokuzun üzerine geldiği zaman çeyrek var diyeceğim. Mesela burada dördü azıcık geçmiş ve yelkovanım üçte. Ne diyeceğim biliyor musun? Saat dördü çeyrek geçiyor diyeceğim. Saat dördü çeyrek geçiyor. Burada ne olmuş? dördü gitmiş ama tam beşe de gelmemiş. beşe yaklaşmış. Yelkovan bu sefer dokuzda. beşe kaç dakika var? beşe on beş dakika var. O yüzden ne diyeceğim? dört kırk beş, yani beşe çeyrek var. Tekrar ediyorum. beşe çeyrek var. Bakın zaten yazmışım. Yelkovan üç rakamının üzerinde olursa çeyrek geçiyor. Yelkovan dokuz rakamının üzerinde olursa çeyrek var diye okuyoruz sevgili çocuklar. Sevgili öğrencilerim, bunları ne yapıyorsunuz? Çok dikkatli bir şekilde isterseniz durdurup not alabilirsiniz. Bugün biz sizlerle neler öğrendik? Bir şöyle hızlıca tekrar edelim. Tam saatler, yarım saatler ve çeyrek saatler. Tam saatler, yarım saatler ve çeyrek saatler. Bunları ne yapıyoruz? Bol bol tekrar ediyoruz. Sizler için Instagram hesabımda bir Reels paylaştım saatlerin öğretimiyle ilgili. Sizlerden de isteğim, hatta ödev olarak olsun, o çıktıdan alıp şeffaf bir dosyanın içine koyup böyle ne yapıyoruz? Saatler çıktığımızı alıyoruz. Şeffaf dosyanın içine koyuyoruz. Reels'te var. Dikkatli bakarsanız zaten görürsünüz. Instagram Sade Öğretmen'de elimize tahta kalemimizi alıyoruz. Annelerimiz diyor ki haydi bakalım bana saat tam ikiyi çiz. Hemen çiziyoruz tam ikiyi. Sonra ne yapıyoruz? Silgiyle onu güzelce siliyoruz. Annemiz diyor ki üç buçuğu çiz, çiziyoruz. Dörde çeyrek kalayı çiz, çiziyoruz, siliyoruz. Yaz, çiz, yaz, çiz. Böylece bu konuyu iyice pekiştiriyoruz. Bu konunun devamı sıradaki videolarda gelecek. O yüzden mutlaka kanalı takip etmeyi unutma.
Ve o ders gelene kadar bol bol tekrar yap. Videoyu başa al, bir daha izle gerekirse. Hiç stres yapmanıza gerek yok. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki derslerde harika enerjiyle buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.